C'est Haven à la prod.
Güneşli bir İstanbul gününden herkese annyeonghaseyo. Ne haber, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben standart, bildiğiniz gibi hep hayata karşı olumlu bakan ama hayatında çoğu şeyi olumsuz giden bir insanım. Neyse, devam. Bugün günlerden pazar. Ben de izinliyim. Bildiğiniz gibi zaten genellikle yasaklarda video çekebiliyoruz. Dedim ki Bebek'te 3-5 tur atalım. Olmadı. Şimdi hesap kitap yapıyorum. Bebeğe birinci köprüden mi gitsem, ikinci köprüden mi? Birinci köprüden gittiğim zaman Beşiktaş'a bağlanılıyor muydu? Bağlanılmıyordu. Birinci köprü nereye çıkıyordu lan? Unuttum yemin ediyorum ha. Birinci köprü ters bir tarafa çıkıyor. Tamam, hatırladım. Bu arada ben böyle gaza basıyorum da benim arka fren yine tutmuyor, tutmuyor ve tutmuyor. Böyle motovlog çekerken çok fazla gazlamama sebeplerimden biri mikrofon çok fazla rüzgar sesi alıyor böyle zamanlarda. Şu an muhtemelen rüzgar sesi alıyordur çünkü ben aşırı alıyorum. Ben aşırı alıyorsam mikrofon da alıyordur. Bu arada az önce şey demiştim. Arka fren tutmuyor demiştim ya. Zinciri temizleyip yağladım, ondan dolayı tutmuyor. Biliyorsunuz klasik ben. Mazot sıçrar, arka fren tutmaz. Pek yasak varmış gibi durmuyor ya. Trafik var anasını satayım. Arkaya baksana. Bilmiyorum kameradan gözüküyor mu da. Bazen bitmesini istemiyorum bu yasakların da artık bitsin bence ya. Rahat rahat çıkıp dolaşalım. Gidecek yer yok yani, öyle söyleyeyim. Böyle günlerde İstanbul'un küçük olduğunu anlıyorum ciddi anlamda. Öyle ya gösteriyor yani. Daha kaç dakika oldu? 10 dakika olmamıştır şu videoyu başlatalı. Köprüye geldik neredeyse. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Kameranın bağlı olduğu aparat birazcık çatlamaya başlamış. Bir kısmı da uçuyor kaçıyor. Ve şu an çok fazla rüzgar var. Yine köprüden geçeceğiz biliyorsunuz. Köprüde zaten direkt rüzgarı yiyorsunuz. Umarım bir şey olmaz. Devam yani. Yine başladı ön teker sallanmaya ya. Abi bilmiyorum, ben niyeyse tırsıyorum. Ne yapayım? Herkesin kendine göre bir korkusu var arkadaşlar. Ah İstanbul, İstanbul olalı.
80'le gidiyoruz, yavaşla gitmiyoruz yani. Görmedi böyle lan keder. Ben biraz büyük olduğum için fazla yiyorum rüzgara. Baksana kollarım nasıl sallanıyor. Evet gençler, Bebek taraflarına gidip oralarda bir şeyler yakaladığımız zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hop. Az önce bir küçük ufak çaplı bir kalp krizi geçirdim. Dedim ya arka fren tutmuyor diye. Önüme kuryeler atladı. Kuryeler atlayınca çok fazla duramadım. Arkamda da araba vardı. Bir garip bir muhabbet ya, çözemedim vallahi. Anlatamadım da. Keşke kamera o an açık olsaydı. Oha, arabanın haline bak. Bir de benim motora pis diyorlar ama. Adamın arabası siyah, çamurdan gözükmüyor. Kahverengi olmuş artık. Abi o arabada o amaçlar için var zaten ya. Yine bir şey geçiyor ama Aa, Ferrari geliyor. Baba çok güzelsin be. Size yemin ediyorum şu ne derler? Süper sport araba mı derler? Bu spor arabalar arasında en beğendiğim araba Ferrari'dir ya. Hele ki kırmızı rengi var ya, zaten Ferrari kırmızısı diye bir şey vardır. Hani Ducati'de yansıttılar ya şu İtalyan kırmızı rengini. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bugün yasak yok mu? Vallahi şaşırdım. Bildiğiniz yollar dolu. İnsanlar var. Bir şey söyleyeceğim, ben motoru görmedim ha. Vallahi az kala giriyordum adama. Senin ben yapacağın iş. Moruk, burada herkes bir hızlı, ben anlamadım ha. Arka frenimiz tutmuyor diye sağa sola gazlayıp gitmiyoruz. Buraları da fazla bilmiyoruz yani, ayağınızı denk alın. Bizim mekanımız Bağdat Caddesi. Biliyorsunuz oralar daha hızlı gençler. İstanbul'un en hızlı geceleri Bağdat Caddesi'dir. Tabii şaka yapıyorum. Birazdan geçeceğimiz yerlerdeki arabaları zaten görünce en hızlı yerlerin buraları olduğunu kanıtlamış olacağız. Ama ne anlatıyorum işte ya, biliyorsunuz zaten Bebek, Ortaköy, Beşiktaş.
Yanıyor geceleri manitalar hep taşta.
Çevirmeden kaçtı arkadaş. Az önce köprünün üstündeydik, şimdi altındayız arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Neydim değil ne olacağım diyeceksiniz. Güzel bir yer bulursam bir fotoğraf alırım ya. Acaba bunu yapanlar nasıl yapmış lan? Böyle yukarıdan aşağı mı, alttan yukarı doğru mu? Baksana abi, burada da var ya ne fotoğraf çekilirdi be. Keşke girebilseydim oraya. Buraları bilmediğim için muhtemelen giriş vardır. Bizim motorcular bulmuştur. %100 yani, eminim buna. Ama sanırım buraya bir kere daha geldim. Otobüsle geldim yani. Otobüsle geliyorsun. Sonuç olarak hiçbir şey bilmiyorsun. Otobüs götürüyor seni. Böyle bir yerlere girsen abi yanlışlıkla girdim buraya falan desen ne olur yani.
Bazen diyorum ki ya buradaki hayatı başka bir şehre taşıyalım, edelim. Daha kolay olabileceğini düşünüyorum. Ya sonuç olarak bir 2-3 tane mesleğimiz var elimizde. Ya bir kurulu düzen kurabilirim diye düşünüyorum. Sonra diyorum ki yani İstanbul baba, baksana şu güzelliğe bakar mısın ya? Ya şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Ben de şey gibi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gibi İstanbul'u övüyorum ama yani bazen de gerçekçi olmak lazım. Ben çok beğeniyorum yani. Yapılabilecek çok şey var burada. Zaten durumları görüyorsunuz. Güzelliklere bak yani. Acaba bu sokaktakileri herkes turist mi yoksa işte bu 12-5 mi 1-5 mi bahanesiyle mi çıkmışlar, ne olmuş anlamadım. Yunus polisleri de orada. Bana bakacak. Fazla dikkat çekmemek için selam veriyoruz. Lan dikkat çeksek ne olacak ya. Gençler bence hani her gün aynı yerde video çekiyorum, video çekiyorum. Kendime de söyleniyorum. Yani kendime kızıyorum niye her gün aynı yerde video çekiyorum diye söylendim. Ama bence hani bu her gün aynı yerde video çekmek dışında başka bir yerde çekiyorum yani şu an. Şu an zirve bence yani İstanbul'da çekilebilecek en güzel yerlerden biridir diye düşünüyorum. Hani bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Elimden geldiği kadar ben de zaman buldukça bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Zaten hani biliyorsunuz bu işe başlarken işten gidip gelirken çekeceğimi söylemiştim ama iş birazcık daha böyle bir tık daha seviye artmaya başladığı için tabii ki de her gün aynı yerde video çekmek bana da saçma geliyor ama her gün işe gidip geliyoruz sonuç olarak. Her gün aynı yolu kullandığım için orada çekiyorum. Yani bunu da açıklamak istedim. Ben de çok memnun değilim. Ben de altımda, yanlış anlamayın, motorum var. Yani R25 var. Sonuç olarak gittiğin yere istediğin rahatlıkla gidebiliyorsun. Ama gidemiyorsun çünkü görüyorsunuz durumları, biliyorsunuz. Korona var, o var, bu var, şu var. Her zaman aynı keyifli de dışarı çıkasınız gelmiyor. Yani anlamışsınızdır umarım beni. Şimdi ben kamerayı kapatayım. Daha güzel bir yer denk gelirse orada devam. Ulan kaydı kapattım da tekrar açtım. Yani 20 saniye olmadı. Bebeğin bu tarafından ilerisine hiç gitmedim. Hani daha önceden dedim ya otobüste geldim, öyle yaptım, böyle yaptım. Buradan ilerisine hiç gitmedim. O yüzden açık kalsın istedim. Bu video yine uzayacak abi, ben size söyleyeyim. Normalde 12-13 dakikalık video atmayı seviyorum ama 17-18 dakikaya uzayacak gibime geliyor. Ne güzel garaj lan. Burada var ya iyi fotoğraflar çekilir. Tam ortaya koyacaksın. Gece de üstten bir aydınlatma. Ama şurada bir sigara içmek yok muydu be?
Lan sigara almadım ha. Allah beni ne yapmasın ya. Böyle bazen güzel şeyleri kaçırıyorum işte. Hayat bundan dolayı kötüleşiyor arkadaşlar. Şuradan aslında tam bir motosiklet yolu yapmışlar da. Bir sağa sola bakayım ya. Sigara içecek yer bulursam dönerim vallahi hiç. Kalbim bu kadar temiz işte. Allah'ım lütfen zabıta mamota gelmesin ya. Keyif nasıl mı yapılır? İşte böyle yapılır. Ben şurada bir işlerimi halledeyim, siz bakın. Sonra görüşürüz. Emanete bak bebeğim gibi ne geçiyor. Ay. Tam kaskı takıyordum. Lan zaten keyif yapmaya gelmişiz. Dedik biraz keyiflenelim. Adama bak şu yollardan nasıl geçiyor. İnsan özeniyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir de sevdiğiniz süper sport arabalardan olunca sen mi büyüksün ben mi İstanbul? Evet gençler, bu arada az önce dedim ya sigara içeceğim falan. İçmedim. Aldım ama içmedim çünkü ya insanlar var sokakta. Hani ben empati yapabildiğimi düşünüyorum. Benim yerimde bir başkası olsaydı belki de ben rahatsız olacaktım. O yüzden çok bir şey içmek istemedim. O yüzden içmedim ya kısaca. Maskemi taktım, birkaç tane fotoğraf çektim. Yani yalan söylemeyeyim, 3-4 dakika oturdum. Sonra kalktım. Devam ediyorum yoluma. Oğlum beni niye çevirmiyorlar lan? Piç miyim oğlum ben? Beni niye çevirmiyorlar? Bugün anlatacak çok fazla bir şey yok. Buraya kadar izlediyseniz dikkatinizi çeken elbette ki bir şeyler olmuştur. Hani daha fazla bu işe devam edebilmem için aboneliğiniz, beğeniniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Yani bunlar olmadığı zaman ben de devam edemem. Yani şimdiden yorum, beğeni ve abonelik attığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, esenle kalın. Görüşmek dileğiyle.